Değerli arkadaşlar merhaba. Özellikle emekli dostlarımıza seslenmek istiyorum. Evet, bugün bütün medyada özellikle kök maaşla ilgili röportajımız yer aldı. Ancak biz kanalımıza abone olanlara özel olarak buradan sesleniyoruz. Çünkü yorumlar bölümünde gelen sorularla ilgili ve gazetemize gelen sorularla ilgili, sosyal medyadan gelen sorularla ilgili videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda özellikle kök maaş nedeniyle sıfır zam tehlikesiyle karşı karşıya olanlarla ilgili özellikle SSK ve Bağkur emekli maaşlarına değineceğiz. Şimdi değerli dostlar, lafı çok fazla uzatmayacağım. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum. 2024 yılı biliyorsunuz Temmuz, Ağustos, Eylül ayı enflasyon rakamı kesin ve bugün itibariyle kümülatif olarak baktığımız zaman SSK ve Bağkur emekli maaşlarının en az %8.93 oranda zamlanacağını söyleyebiliriz. Yani %8.93 şu anda SSK ve Bağkur emeklileri için cepte garanti. Ancak kök maaşı düşük olanlar için bu sıfır zam anlamına geliyor. Örneğin eğer ki internetten, e-devletten baktığınız zaman kök maaşınız 8.000 lira, 9.000 lira, 10.000 lira, özetle 11.500 liranın altındaysa 11.500 liranın altında olanlar için bugün için sıfır zam söz konusu. Şimdi orta vadeli planda hükümet ne diyor? En son revize edilen enflasyon rakamı %41,5. Eğer %41,5 oran TÜİK açıklayacağı son 3 aylık rakamla birlikte %41,5 olursa bu ne anlama geliyor? SSK ve Bağkur emeklileri %14 bile zam almayacak anlamına geliyor. %13,46 ile sınırlı kalacak anlamına geliyor. Şimdi eğer ki bu beklenti gerçekleşirse %13,46, bu durumda kök maaşı 11.000 TL ve altında olanlar için sıfır zam anlamına geliyor. Demek ki orta vadeli plandaki %41,5'luk yıllık enflasyon rakamı tutarsa kök maaşı 8.000, 9.000, 10.000, 10.500, özetle 11.000 altında olanlara sıfır zam anlamına geliyor. Ama benim beklentim %41,5'un üzerinde olacağı yönündedir. Çünkü beklenti anketleri bu yönde. Dolayısıyla %43 gibi bir rakam gelirse en az SSK ve Bağkur emeklilerine %15 oranda bir zam geleceğini söyleyebiliriz. Ve bu durumda kök maaşı 10.870 TL'nin altında olanların sıfır zamla karşı karşıya olmaları anlamına geliyor. Demek ki kök maaşı 8.000, 9.000, 10.000 ve 10.870 liranın altında olanlar enflasyon %43 olsa bile sıfır zamla karşı karşıya gelebilir.
Ve dolayısıyla sıfır zam olduğu zaman bunlar yine 12.500 lirayla yetinmek zorunda kalabilir. Peki 12.500 liralık bu tabanı hükümet 15.000 TL'ye ya da daha yüksek bir rakama çıkarabilir mi? Evet, haklısınız değerli dostlar, çünkü bugün itibariyle baktığınız zaman açlık sınırı zaten 20.000 lirayı aştı. Ekim ayı itibariyle TÜİK açıkladı ve bir kişinin yaşam maliyetine baktığımız zaman 26.000 lirayı aştı. Dolayısıyla 12.000 liradır, 15.000 liradır, bunlar komik rakamlardır. Ben size katılıyorum. En düşük emekli maaşının daha yüksek olması gerektiğini, seyyanen zamın ilave edilmesi gerektiğini ben defalarca söylüyorum. Ancak şu andaki biz olası senaryolardan hükümetin ne düşündüğüyle ilgili senaryoları göz önünde bulunduruyoruz. Yani şu anda ekonomi yönetimi diyor ki kök maaşı düşükse, örneğin kök maaşı 10.500 liraysa, SSK buna göre hesaplama yaptıysa ne olacak bu? %15'lik zam olsa bile sıfır zam olacak. Dolayısıyla olduğu gibi bırak diyor. Dolayısıyla bunu artırmanın bir anlamı yok. Enflasyona zararı olur. Çünkü ekonomi yönetimi söylediği SGK hesaplaması neyse aynen, biz artı ya da eksi herhangi bir şey vermeyelim. O zaman ne olur? Kök maaşı 10.870 liranın altında olanlar sıfır zamla karşı karşıya kalır ve maaş sadece 12.500 lira kalır. Ancak bu bu şekilde olabilir mi? Ben bu şekilde kalacağını düşünmüyorum. En azından yine son anda Sayın Cumhurbaşkanı devreye girerek bir 2500 liralık bir artışla bir 15.000 lira olması ihtimal dahilindedir. Dolayısıyla aradaki farkın yine SGK'dan değil de devletin hazinesinden karşılanması lazım. Bunun olup olmayacağını Aralık ayında göreceğiz. Neden Aralık ayında göreceğiz? Çünkü hükümet 12.500 liranın üzerinde bir ilave yapacak olursa bununla ilgili kanun çıkarması lazım. Aralık ayında gelecek olan torbada yer verilirse elbette ki 12.500 liranın üzerinde bu rakam yükseltilebilir. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımızda özellikle sizlerin çok istediği yılbaşında emekli olduğumuz zaman kıdem tazminatımız asgari ücret üzerinden ne kadar artabilir, tavandan ne kadar artabilir diye soran arkadaşlar var. Onun için de ayrı bir hesaplama yapıp bir sonraki videomuzda inşallah açıklayacağım. Şimdilik hoşça kalın.